Sayın Valim, Sayın İl Belediye Başkanım, Sayın Kaymakamım, Sayın İl Genel Meclisi Başkanım, protokolün kıymetli mensupları, kıymetli misafirlerimiz, Ulubeyli hemşehrilerimiz, öncelikle hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlamak istiyorum. 15. Kanyon Kültür ve Turizm Festivali'nde sizleri aramızda görmekten çok büyük bir onur ve mutluluk duyduğumu ifade etmek isterim. İlçemiz binlerce yıllık kültürel ve tarihsel birikimine sahip, dokusunu kaybetmeden günümüze kadar aktarabilmiş ender yerleşim merkezlerinden birisidir. İlçemizi öne çıkaran özelliklerden en önemlisi 75 kilometre uzunluğa sahip, 130 ile 170 metre arasında derinliklere mevcut ve Amerika'daki Grand Canyon'dan sonra dünyanın ikinci büyük kanyonuna sahip olmamızdır. Bununla beraber Bilandus Antik Kentimiz, İnay'daki hanlımız, çeşmelerimiz ve camilerimizle çok önemli bir kültürel mirasa sahip olduğumuz gerçeğidir. İlçemiz tarih ve doğa güzelliklerinin yanında yemek kültürüyle de son derece önemli bir yer işgal etmektedir. Her eve özgü olan tarhanamız, bize ait olan döndürmemiz, zine hamursumuz ve demir tatlısı bizim kültürel lezzetlerimizdendir. Bunlarla ilgili coğrafi işaretlemeler konusunda da çalışmalarımız devam etmektedir. Bu eşsiz güzelliklerin keşfedilmesini sağlamak için her yıl geleneksel olarak bizler festival düzenlemekteyiz. Festivallerimize olan yoğun ilgi, ilçemizin tanıtımı için amacına ulaşma yolunda ne kadar mesafe kat ettiğimizin en büyük göstergesidir. İlçemiz yıl boyunca yerli ve yabancı misafirler tarafından ziyaret edilmektedir. Kanyonlarımızda cam teras ile başlayan Kıvılcım, yine üzerine inşa ettiğimiz Macera Parkı, Bilandus Antik Kenti, İnay Hanım'ın restorasyonu ilçe turizmine katkı sağlayacak önemli adımlardandır.
Kanyonlarımızda yapılan doğa yürüyüşleri ve bisiklet turları da bize değer katan diğer farklı unsurlardır. Bizler ilçemizin yerel temsilcileri olarak bürokratik temsilcilerimizle beraber çok koordineli bir şekilde çalışmaktayız. Memleketimize hizmet etme sevdasına bürünmüş kişiler olarak elimizden geleni yapmak her Ulubey sevdalısının bu topraklara olan vefa borcudur diye düşünüyorum. Bazen eksikliklerimizi de dile getirmenin önemli olduğunu düşünenlerdenim. Kanyonlarımızdan akan deremizde mevcut ve kirli su yaklaşık 30 yıldır bizim içimizde kanayan bir yara. Maalesef ki bunu üzülerek dile getirmek istiyorum. Ancak son yıllarda bu konuda teşkilatımızın önderliğinde Sayın Cumhurbaşkanımızın da talimatlarıyla DSİ Genel Müdürlüğü'nün koordinasyonunda ve Uşak Belediye Başkanlığı'nın öncülüğünde bir arıtma tesisinin inşa edilecek olması bu yolda bizim aldığımız mesafeyi göstermektedir. Ben huzurlarınızda Sayın Belediye Başkanımıza da burada ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Çok yakın bir zamanda inşallah ihalesi gerçekleştirilecek. Bütün bu güzel duygu ve düşünceler ile 15. Kanyon Kültür ve Turizm Festivali'ne katılan tüm misafirlerinize hoş geldinizler, saygılar sunarım.
Hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyor, saygılarımı arz ediyorum. Bugün burada 15. düzenlenen Ulubey Kanyon Kültür ve Turizm Festivalimizin açılışını yapıyoruz. Festivaller özellikle turizm tanıtımı bakımından çok önemli etkilere sahiptir. Bizler de Ulubey ilçemizin tüm turizm destinasyonlarını daha da bilinir ve görünür hale getirmek için bu festivali bir fırsat olarak görüyoruz. Umut ediyorum ki 15. düzenlenen bu festival nice yıllar boyunca gelişerek devam edecektir. 75 kilometrelik uzunluğuyla dünyanın en uzun ikinci kanyonu olan Ulubey Kanyonumuz sadece ülkemizin değil, dünyanın en güzel değerlerinden birisidir. Bizler yerel yönetimlerle birlikte bu değerlerimizi daha da bilinir ve görünür hale getirmek için turizmle ilgili projelerimizi devam ettiriyoruz. Burada ve Cam Teras bölgesinde bulunan tesislerle birlikte yine ilçemizin turizm değerlerinden olan Blaundus Antik Kentimiz, Sinay Kervansarayımız, Lavanta Bahçemizde görülmeye değer yerlerdendir. Dünyanın en uzun ikinci kanyonu olan Ulubey Kanyonumuzun tanıtımına katkı sunan bu festivalin gerçekleştirilmesinde emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Teşriflerinden dolayı Sayın Valimize şükranlarımı arz ediyorum. Tüm vatandaşlarımıza ise iyi eğlenceler diliyorum. Saygılarım.
Kıymetli Ulubeyliler, sevgili hemşehrilerim, değerli basın mensupları.
Bugün 15.sini düzenlediğimiz Ulubey Kanyon ve Turizm Festivali'nin açılışını yapmak üzere hep birlikte buraya toplanmış bulunuyoruz. Ve uzun zamandan beri de ilk defa bir yaz iklimiyle birlikteyiz. Şimdi tabii ki bu güzel günde sizlerle olmak hepimizi mutlu ediyor. Ben de konuşmama sizlerle birlikte olmaktan duyduğum mutluluğu ifade ederek konuşmama başlamak istiyorum. Değerli katılımcılar, Lidya, Frigya ve Pers medeniyetlerini ev sahipliği yapmış, antik dönemlerden itibaren büyük bir ticaret merkezi aslında Uşak. Yine Türk kültürünü eserleriyle, halı ve kilim üzerine işlediği desenleriyle yaşatan bir şehir Uşak. Kurtuluş Savaşı'nın kazanıldığı topraklarda bulunan bir şehir Uşak. Ve son dönemde ön plana çıkacak olan turizm yatırımlarıyla da inşallah turizm alanında da bölgemizin ve ülkemizin parlayan ve ilerleyen illerinden birisi olacak. Bütün bunların yanında ilimiz bir ticaret ve sanayi şehri, geri dönüşümün başkenti, deri işleme ve battaniye ile gazlı bez üretiminde Türkiye lideri. Şimdi biz bu payelerimize, bu önder olduğumuz alanlara inşallah hep birlikte turizm alanında da yeni bir ufuk açmak için buralardayız. Bugün burada açılışını gerçekleştireceğimiz ve geleneksel olarak da her yıl düzenlenen Kanyon Festivali de bizim bu hedeflerimizi, özellikle turizm hedeflerimizi, ilimizin tanıtılmasına yönelik hedefleri destekleyen bir faaliyet olarak değerlendiriyorum. Ve bu sebeple de ilçe kaymakamımıza, belediye başkanımıza destek ve katılım sağlayan tüm değerli misafirlerimize de teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz kanyon, benden önceki konuşmacılar da ifade ettiler, dünyanın en uzun ikinci kanyonu ve bu kanyon şu anda Zafer Kalkınma Ajansımızın da desteğiyle oluşturulan Macera Park ve Cam Teras gibi alanlarla daha da tanınır hale geldi ve buraya her geldiğimizde ülkemizin değişik illerinden, değişik şehirlerinden daha çok sayıda insan görüyoruz. İnşallah bu sayı gittikçe daha da artacak. Ve bizim amacımız da bu alanı Blaundus Antik Kenti, Çılandaras Köprüsü gibi değişik turizm destinasyonlarıyla bir araya getirerek bir bütün olarak değerlendirmek olacak. Değerli katılımcılar, geçmişi aslında milattan önce 6. yüzyıla kadar giden ve Büyük İskender'in de Anadolu Seferi sonrasında komutanlarına bıraktığı Blaundus Antik Kenti'nde de yine tarihi değerleri daha fazla ayağa kaldırabilmek için ciddi bir kazı çalışması başladı. Başlayacak arkadaşlar hazırlanıyorlar. Bizler de bu çalışmaları destekleyeceğiz.
Ve bütün bu turizm hedeflerimizi gerçekleştirebilmemiz için önemli olan eksikliklerimizden birisi de biliyorsunuz yatak kapasitesi. Bu eksiklikleri giderme yönünde de büyük bir adım atılmış oluyor. Özellikle kırsal kalkınmayı destekleme kurumumuzun da teşvikleriyle burada bir girişimcimiz Ulubey'de biliyorsunuz 25 odalı bir butik oteli bitirdi. İşte bugünlerde de belki açılışını gerçekleştirecek istiyorum. Ve ben bu faaliyette, bu festivalde de emeği geçen başta siz hemşerilerim olmak üzere değerli belediye başkanımıza, kaymakamımıza ve diğer bütün kamu kurum ve kuruluşların temsilcileriyle diğer bütün arkadaşlarımıza, çalışma arkadaşlarımıza huzurunuzda teşekkür etmeyi de bir borç biliyorum. Ve şunu biliyorum ki bu festival süresi boyunca ülkemizin çok değerli, herkes tarafından tanınan sanatçılara da gelip buralarda konser verecekler. Ve onların da buradan ayrıldıktan sonra tekrar Uşak'ın ve Ulubey'in tanıtım elçileri olacaklarına da inandığımı ifade etmek istiyorum. Ben sözü çok uzatmadan bu duygu ve düşüncelerle birlikte gerek ülkemiz çapında ünlü sanatçılarımızı dinleyerek, gerekse diğer etkinliklerle birlikte güzel bir festival günü geçirmenizi, iyi bir eğlence günler içinde zaman geçirmenizi diliyorum. Ve bu festivalin yine ilimizin tanıtımına, ilçemizin tanıtılmasına hayırlar getirmesini, katkı sağlamasını umarak hepinize teşekkür ediyor. Saygı ve hürmetlerimle hepinizi bir kez daha selamlıyorum.
İstanbul'da oldu haydi efemde derler benim adıma 500 atlı gelemiyor haydi efemde yanıma. 500 atlı gelemiyor haydi efemde yanıma.
Yeter.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Bunlar mı? Bunlar ağrı birikti. Tamamen el yapımı.
Hayırlı olsun.